Dışarıda çok rüzgar var. Bu hava ne böyle? Sanki bir fırtına olacak gibi. Şehir çok korkutucu gözüküyor. İşte yağmur da başladı. Camları kapatın, içeri su girmesin.
Tamam baba, sakin ol. Alt tarafı bir yağmur.
Evet fakir. Neyse, hadi yatalım artık, saat geç oldu.
Ya benim fazla uykum yok. Siz yatın.
Olamaz, ne oluyor? Bu ne böyle? Hayır fakir, kapıyı örtün çabuk.
Hayır, ben kapatırım. He, işte bu, kapattım kapıyı.
Aferin Hüsamettin.
Önemli değil baba ama bu fırtına daha büyüyecek gibi duruyor.
Bir şey olmaz ya, hadi biz yatalım artık. Evet, benim de çok uykum geldi.
Tamam anneciğim babacığım, siz yatın. Benim fazla uykum yok.
Tamam oğlum, Miray, Ayça, hadi biz yatalım artık.
İyi geceler size. Evet, bakalım televizyonda neler varmış. Hazır bizimkiler yatıyor. Şöyle bir korku filmi güzel olur aslında. Evet, şöyle televizyondan güzel bir korku filmi bulayım. Ne izlesem acaba?
Dur, hemen like at, videoya devam edelim. Videonun en heyecanlı yerindeyiz. Abone olarak ve like atarak desteğini göster dostum. Bu videoya elli bin like gelirse bu tarz aksiyon dolu, heyecan dolu videolar devam eder. Lütfen desteğini esirgeme. Abone olduysan ve like attıysan videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hı? Gecenin bu saatinde kim geldi böyle? Hı, bu ne böyle? Ha, aa, aa, olamaz! O neydi öyle? Of, kabusmuş ya. Uyuyakalmışım. Bu kapı yeni açılmış. Şuraya baksana. Hasta olacağım. Şurayı kilitleyeyim ya. Açılıp duruyor. Evet, güzel. Ne değişik bir kabustu ya. Neyse, ben de çıkıp yatayım artık. Bayağı yoruldum.
Evet, ben hazırım. Hadi uyanın. Fakir, günaydın aşkım. Günaydın. Ben işe gidiyorum. Hadi siz de kalkın artık. Tamam aşkım, tamam, uyandık. Kahvaltı yapsaydık bari, ondan sonra gidersin işe. Yok aşkım yok. Bugün önemli gün. İşe geç kalmamam lazım. Tamam bir tanem. Bugün işler gerçekten yoğun olacak. Haydi bakalım, gidiyorum ben. Olamaz. Burada ne olmuş böyle? Evin bu haline hırsız mı girdi? Ailem çabuk aşağı gelin.
He? Ne oluyor ya? Geliyoruz babacığım. Ne oldu babacığım? Olamaz.
Bu evin haline hırsız mı girdi? Hayır ya, her yeri dağıtmış. Hüsamettin oğlum, dün gece sen geç yattın. Kapıyı kapatmadın mı?
Babacığım kapatmaz olur muyum? Kapattım kapıyı. Hatta sihirle kilitledim.
Ama hırsız girmiş. Baksana kapı da açık.
Babacığım bu imkansız. O kapıyı ben güçlü bir sihirle kilitledim. Başkasının o kilidi açması imkansızdı. O sihri sadece ben bozabilirim ve o kapıyı sadece ben açabilirim.
Demek ki kilitlememişsin oğlum. Baksana kapı açık. Evet Hüsamettin, dediğin gibi kilitlemiş olsaydın kapı kapalı olurdu.
Evet, herhalde doğru söylüyorsunuz.
Unutmuş olabilirim.
Neyse, fazla bir şey çalamaz. Sadece buradaki elmasları almış. Zaten tüm paramız bankada. Bundan sonra daha dikkatli olun. Benim işe gitmem lazım.
Baba dur, daha gitme işe. Evimize hırsız girmiş. Bundan daha önemli bir mesele olabilir mi?
Evet fakir, işini biraz ertele. Şuralarını toplayalım beraber.
Evet, çok güzel bir sabah. Gidip Arda'yı uyandırayım. He? Şu gelen Hüsamettin değil mi ya? Günaydın Hüsamettin. Ne haber? Aa, ne yapıyorsun ya? Of, neden böyle bir şey yaptın? Şuna bak ya, bir şey olmamış gibi gidiyor bir de.
Evet, Rüzgar'ın eve gideyim. Hala uyanmadı mı bu ya? He? Hüsamettin! Vay kardeşim, günaydın.
Aa, aa!
Ne oluyor ya, ne yapıyorsun? Bir şey mi canı sıkıldı acaba, neden böyle davranıyor? Kesin kötü bir şey oldu. Yoksa Hüsamettin böyle davranmaz.
Arda iyi misin? Hüsamettin bana da aynı şeyi yaptı. Ne oluyor bu çocuğa böyle?
İyiyim Rüzgar, iyiyim. Bilmiyorum, anlamadım ben de. Hüsamettin! Ne haber koçum? Kaldır elleri polis, tutuklusun. <laughs> Ha, ne yapıyorsun Hüsamettin, dur. Ha, ha. Oo, kafam. Ya şaka yaptım ya, neden kızıyorsun?
Şaka yapmayacaksın.
Tamam, özür dilerim. Aa, sırtım. Bu çocuk neden böyle yaptı ya şimdi? Bunu fakire söyleyeceğim. İşte geldim. Fakir, aç kapıyı.
Hadi Arda gel, fakir amcama anlatalım Hüsamettin'in yaptıklarını.
Aa, Kerem komiser de burada. Çocuklar.
Kerem komiserim hayırdır?
Ya sormayın ya. Hüsamettin'e şaka yapayım dedim, bana saldırdı. Geldim geldim. Kerem komiser. Ya fakir, Hüsamettin'in nesi var? Neden böyle davranıyor? Ne oldu Kerem komiser? Baba sabahın köründe üçümüze de saldırdı. Hüsamettin neden böyle davranıyor anlamadık. Evet fakir, sırtım hala ağrıyor.
Ne oluyor ya burada? Aa Arda abi hoş geldiniz.
Hüsamettin, bir şey olmamış gibi davranma.
Ne?
Hüsamettin sana günaydın dedim diye bana saldırdın, sihir yaptın.
Ben mi yaptım?
Yok ben yaptım Hüsamettin. Ne yapıyorsun ya sen, iyice şaşırdın.
Ya ne diyorsunuz, ben bir şey yapmadım.
Hüsamettin bilmemezlikten gelme. Az önce orada bana saldırdın. Hala sırtım ağrıyor.
Ya ben evden çıkmadım bile, ne saldırması Kerem komiser?
Neyse, oyun oynuyorsun anlaşılan. Ben artık gideyim. Evet ben de bakkalı açacağım daha.
Evet ben de gidiyorum ama Hüsamettin unutma, bu yaptığın çok yanlış. Hadi görüşürüz.
Gel Hüsamettin. Oğlum yaptın mı böyle bir şey?
Ya yok baba, sabahtan beri evdeyim, dışarı çıkmadım ki.
Oğlum ne anlatıyor o zaman bunlar? Dalga mı geçiyorlar?
Baba anlamadım ben de.
Neyse evi topladık. Ben artık işe gideyim. Siz de dikkatli olun, bir daha hırsız falan girmesin.
Tamam babacığım, merak etme.
Haydi görüşürüz. Çok geç kaldım, çok.
Görüşürüz babacığım, dikkatli ol.
He? Hüsamettin? Hiç selam sabah da yok ya. İnsan bir selam verir. Ne yapıyor öyle? Kılıç alıyor kendine. Hüsamettin! Dur, parasını ödemedin. Sana diyorum hey, ne oluyor? Keyfine göre girip bakkalımdan bir şeyler alamazsın Hüsamettin.
Of, bugün iş çok yorucuydu. Gece oldu, daha yeni eve geldim. Neyse eve gireyim.
Çabuk geri ver o kılıcı.
Hı? Ne oluyor ya, bu sesler ne? Gidip bir bakayım, Arda'nın sesiydi bu.
Aa! Ha!
Ne oluyor orada? Hüsamettin ne yapıyor?
Ne oluyor be? Ne yapıyorsun sen Hüsamettin? Ha!
Hüsamettin ne oluyor? Ne yapıyorsun oğlum sen? Neden saldırıyorsun? Aa! Of! Aa! Neden böyle bir şey yaptı?
Ha? Aa, Hüsamettin! Ha, Arda, iyi misin dostum? İyi değilim Rüzgar. Hüsamettin'den sıkıldım artık.
Çocuklar iyi misiniz? Ya bu Hüsamettin neden böyle yapıyor anlamadım.
Baba biz de anlamadık. Manyak ya, delirmiş bu.
Sabah söylemiştiniz. İnanmamıştım. Gerçekten saldırıyor. Bana bile saldırdı.
Evet Fakir amca, iki oldu bu. Eve gidip konuşalım. Ne derdi varmış öğrenelim bakalım.
Tamam çocuklar gidelim. Haydi gelin takip edin.
Vay, bu film bayağı güzel ya. Aksiyon dolu resmen.
Hüsamettin neredesin? İşte buradasın.
He?
Hüsamettin bana bak, ne yapıyorsun sen?
Ne oluyor baba, ne yapıyorum ben?
Bak bir de bilmemezlikten geliyor. Baba ben bunun ağzını burnunu kırarım ya.
Dur dur.
Bana bak Hüsamettin, bu iki oldu, yeter artık.
Ya ne iki oldu anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum ya.
Hüsamettin rol yapmayı bırak. Yeter artık.
Neden saldırıyorsun oğlum bize? Ne istiyorsun, derdin ne?
Ne? Ben mi saldırmışım size?
Oğlum bak, oyun oynamıyoruz burada.
Hüsamettin dalga geçme.
Eh yeter be, ne dalga geçeceğim sizle. Asıl siz benimle dalga geçiyorsunuz. Sabahtan beri saldırdın saldırdın diyorsunuz.
Bize saldıran sen değil misin?
Değilim.
Kim saldırdı oğlum o zaman?
Çocuklar sessiz olun. Şuraya bakın. Ama bu Hüsamettin. Olamaz. Bize saldıran buydu.
İyi de Hüsamettin bu.
Kimmiş o ya? Sorarım şimdi ben ona.
Oğlum dikkat et. Ya Hüsamettin'e ne çok benziyordu. Tıpatıp aynısı.
İşte gidiyor orada. Şimdi sorarım ben sana. Kim bu böyle? Bunu ben görmüştüm. Kabusumda görmüştüm. Hey bana bak. Kimsin sen? Dur. Kaçma, gel buraya, hızlandı. Sana diyorum gel buraya, kaçamazsın. Seni biliyorum, kabusumda görmüştüm, gel buraya. Hey sana diyorum buraya bak. Kaçma diyorum, gel buraya. Dur, ne istiyorsun?